Merhaba, ben Yusuf Akyol. Bu videomda sizlere ucuz araba, ev ve arsa alabileceğiniz bazı sitelerden bahsedeceğim. Birinci sitemiz UYAP E-Satış. UYAP, Ulusal Yargı Ağı bilişim sitesidir ve Adalet Bakanlığımıza bağlı bir sitedir. Bu site üzerine giriş yapabilmemiz için E-Devlet şifresi gereklidir. Öncelikle E-Devlet şifresiyle giriş yapıyoruz. Sisteme giriş yaptıktan sonra UYAP E-Satış portalı karşımıza çıkıyor. Buradan arsa veya ev alacaksak taşınmaz, araba alacaksak taşıt olarak butonlarımıza tıklıyoruz. Burada UYAP E-Satış sitesine e, gerekli I B A N bilgilerimizi girerek, gerekli iletişim bilgilerimizi girerek kaydımızı da yaptırabiliriz. Burada gerekli olan ihaleler, ödeme işlemleri, iletişim bilgileri ve I B A N bilgileri görülmektedir. Örneğin aşağıya, sayfanın aşağısına doğru ilerlediğimiz vakit burada muammel bedelleri yazılmış, ihaleye girebilecek ve teklif verilmesi beklenen bazı arsa, ev veya araba ilanlarını görüyoruz. Örneğin bir tane ilana bakalım beraber. Taşınmaz olarak işaretleyelim. Buradan il olarak İstanbul'u seçelim. Kategoriyi seçmeden ara butonuna tıklayalım. Burada bazı ilanları görüyoruz. Örneğin Gazi Osman Paşa altıncı İcra İdaresi'nin bir ilanı var. Verilen teklif burada yazıyor. Burada muammel bedel yazıyor. Mesela örneğin Bakırköy'de bir e, Kartaltepe Mahallesi Karolu mevkiinde bir daire var. Yine Büyükçekmece'miz var. Bakırköy, Çatalca, İstanbul Anadolu, Silivri'de var. Örneğin biz Silivri'de herhangi bir arsaya satışına bakalım. Burada muammel bedel var. İhale tarihleri ve saati yazıyor. İncele butonuna tıklıyoruz. Muammel bedelimiz yüz elli üç bin dört yüz kırk T L. Teminat yatıracağımız otuz bin altı yüz seksen sekiz T L. Buradan teminat işlemlerine tıklayıp teminat bilgilerimizi de aynı zamanda yazabiliriz. Teminat bu şekilde yatırabilirsiniz internet üzerinden. Açıklama kısmı, detaylı inceleme, ilana ait evraklar ve tekliflerim şeklinde butonlar görülüyor. Buradan ilanların resimleri ve buradan da ihalenin biteceği süreyi görebilirsiniz. UYAP e-satış sitesi özellikle de arsa ve ev alacaklar için çok uygun bir site. Özellikle de devlete veya ihaleye girmiş bazı evler olsun, arabalar olsun bu site üzerinden çok ucuz bir şekilde ihaleye teklif verebilirsiniz ve bu teklifle de bu arazi veya evi alabilirsiniz. Görüldüğü üzere ihalenin başlangıç bedeli seksen bir bin yedi yüz yirmi T L, ihaleye verilen son teklif ise seksen bir bin yedi yüz yirmi T L, yani ihaleye bir tane teklif verilmiş. Burada teminat miktarını yatırdığınız vakit ihaleye teklif vererek girebilirsiniz. Ve e, ihalede herhangi bir teklif verilmezse başka sizin haricinde ikinci ihaleye kalabilir veya size devredilebilir.
Buradan örneğin taşıt ilanına bakalım. E-satış sitesinde taşıt butonuna tıkladık. Taşıt butonunda alt kategori seçmeden İstanbul yine mevki olarak seçtik. İlçe de seçilebilir. Burada mesela taşıtlar var mı ona bakacağız. Ara butonuna tıklıyoruz. Araçlar gerçekten de ucuzdur ama e, mutlaka dikkat edilmesi gerek. Örneğin bir aracı yetmiş bin liralık muammel bedeli olan bir Kangoo modeli, Renault model bir aracı inceleyelim. Görüldüğü üzere otoparkta bu araç. Gerekli resimleri var. İhale bitmiş. otuz beş bin lira verilen başlangıç bedeli ve otuz beş bin beş yüz liraya satın alınmış gibi görünüyor. Buradan detaylı incelemelere bakarsınız, açıklamalara bakarsınız. Burada açıklamalarda işte benzin kapağı, sol arka vuruk, ön tampon hasarlı ve benzeri ve benzeri resimli ilanlara bakmanızda fayda vardır. Burada ihalenin başlangıç tarihi, ihalenin bitiş tarihi ve ihaleye, ihaleye verilen son teklifi görebilirsiniz. Buradan istediğiniz vakit teminat işlemlerini yatırarak yazdığınız burada giriş kısmında verdiğiniz I B A N bilgilerinize bağlı olarak e, hesabınızdan o para çekilir, teminat yatırılır ve daha sonra teklif verirsiniz. UYAP e-satış sitesi özellikle de arsa ve ev alımlarınıza fayda sağlayabilecek, ucuz bir şekilde alabileceğiniz bir site. Bu yönden faydaları vardır diyorum. İkinci site Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın Milli Emlak Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir site. Bu site üzerine yine üye girişi üye olabilirsiniz. İletişim bilgilerinizle girebilirsiniz. Burada özellikle de satış ilanlarını, kiralama ilanlarını, irtifak hakkı ilanlarını, yatırım ve arsa karşılığı okul ilanlarını görüyorsunuz. Biz öncelikle satış ilanlarına bakalım. Mesela Sakarya'da bir ilanı inceleyelim. Sakarya'da bir devlet arazisi altmış altı bin beş yüz T L. Sakarya Hendek bölgesinde. Burada ham toprak olduğunu, yani imarsız olduğunu, Sakarya bölgesinde, Hendek ilçesinde, Karadere köyünde. Burada ilana ait resimleri görüyorsunuz. Burada ilana ait konumu görüyorsunuz. Burada ilanın taşınmaz nosu, paftası, adası, imar durumu imarsız ve işte yasal dayanağı, taşınmazın yüz ölçümü bir metrekare. Bunun toplam teminat bedeli yatırabileceğiniz altmış altı bin beş yüz, geçici teminat ise on üç bin üç yüz lira yatırıyorsunuz ve ihaleye girmiş oluyorsunuz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın müdürlüğüne başvurabilirsiniz. İsterseniz de bu numarayla iletişime geçebilirsiniz. Aynı şekilde bu kısımda kiralama ilanlarına da bakabilirsiniz. Özellikle de devletimizin e, tarımı desteklemek amaçlı bazı kiralama ilanları var büyük ölçekte, büyük araziler. Mesela bir ilanı inceleyelim. İzmir Narlıdere'de sebze bahçesi olarak görülmüş. Sebze bahçesi taşınmazın cinsi İzmir bölgesinde Narlıdere ilçesinde Merkez Mahallesi'nde bir ilan. İlana ait resimler.
İlanın konumu merkezi bir yerde olduğu görülüyor zaten. E peki tarımsal niteliği korunmak amacıyla bir alanmış burası ve iki yıl size kiralama olarak e, veriyor. Tarımsal nitelikte kullanmanızı istiyor. Tarım arazisi olduğunu söylüyor. Yüz ölçümleri veriliyor ve geçici teminat bedeli on dört bin lira. Uygun görülen yüz ölçümü ise bir nokta beş yüz otuz yedi metrekare olarak görülmüş. İhale tarihi ve saati belirtilmiş. Başvuru iletişim yeri olarak belirlenmiştir. Buradan yine devletimizin Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın e, devlet arazisi olarak verdiği kiralık ve e, satış ilanlarını görebilirsiniz. İlanı olarak e, başka ilanlara da bakalım kısaca. Mesela Erzincan iline bakalım. Erzincan ilinde Refahiye ilçesine bakalım. Ham Toprak, Erzincan, Refahiye, Şahverdi Köyü, imarsız bir yer, sekiz yüz on dokuz metrekare yaklaşık olarak. İlanın resmi. Burada başvurabileceğiniz yer Erzincan. E, isterseniz bu numarayı arayabilirsiniz. İsterseniz de e, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın İl Hizmet Müdürlüğü ve İlçe Hizmet Müdürlüğü'ne başvuruda bulunabilirsiniz. Bu yer için ilana. Üçüncü sitemize bakalım. Üçüncü sitemiz resmi ilan platformu ilan nokta gov nokta tr. Burada resmi ilanları özellikle de iş arayanlar için, icralık için, tebligat için, ihale için tüm ilanları görme şansınız vardır. Aslında tüm ilanları siz buradan da görebilirsiniz. Mesela icralık olan ilanlara bakabilirsiniz. E, emlak, vasıta, endüstriyel ürün, elektronik, hayvan, muhtelif gibi. Mesela emlağa bakalım. Yine buradan mesela konut seçebilirsiniz. Mesela Pamukkale'de daireden icralık satılık. Bursa Osman Gazi'de yüz on üç metrekare daireden icralık satılış. Mesela buradan icralık olan emlak, konut, satılık olarak Pamukkale, Sivas, Merkez, işte Şanlıurfa, Beşiktaş, e, Pendik. Mesela Pendik'ten iki artı bir daireyi bir inceleyelim. İşte burada ilanın Esenyalı bölgesi, konumu, metrekaresi iki artı birmiş. iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş bin e, muammel bedeli görülüyor. Satışın iki, e, iş günü, birinci iş günü şeklinde belirtilmiş. Burada ihaleye ait bilgiler, ihalede uygulanacak kıymeti, imar durumu, satışı, satış yeri ve ihaleye girebileceğiniz yeri ilan nokta gov nokta tr adresinden e, çok kolay bir şekilde tüm ilanları görebilirsiniz. Mesela yine icralık olan vasıtaya girelim. Ve yine buradan iki bin on yedi Renault Master mesela yüz kırk beş bin T L muammel bedeli. Yine burada Muğla'daymış. Yayınlandığı gazeteler var. Künye bilgileri var. Kısaca ilan nokta gov nokta tr teker teker gazetelerde ilanlara bakabileceğiniz yerine tüm ilanları bu, bu sayfa üzerinden görebilirsiniz. ilan nokta gov nokta tr adresi üzerinden personel alımı, ihale duyuruları, emlak, vasıta, endüstriyel ürün, elektronik ve benzeri tüm ilanları bu sayfa üzerinden çok kolay bir şekilde görebilir. Alabileceğiniz ev, arsa veya arabaları ilanlarını teker teker inceleyip yerinde görüp alabilirsiniz. Çok ucuza bir şekilde alabileceğiniz bir ayrı site. Üçüncü sitemiz Vakıfın gayrimenkul sitesi. Yine çok kolay bir şekilde kullanışlı bir site. Burada yine teklif verebilirsiniz sisteme giriş yaparak. iki yüz otuz beş bin mesela, seksen bir bin, üç yüz bin. Buradan e, ilanın yerini, kategorisini, tipini, fiyatını belirledikten sonra ilanları teker teker inceleyip banka üzerinden gerekli teminat miktarını yatırıp ihaleye girebilirsiniz. Yine ucuz bir şekilde ev veya arsa alabilirsiniz. E, Vakıfbank'ın e-satış sistemi üzerinden. Mesela bir tanesine girelim. üç artı bir daire, gerekli konutun apartman dairesi, Antalya bölgesi, banyosu falan, metrekaresi, gerekli minimum artış, başlangıç bedeli, yatırılması gereken teminat burada önemli. Teminatı Vakıfbank sitesi üzerinden veya banka üzerinden yatırabilirsiniz. Gerekli özellikleri ve resimlerini görebilirsiniz. Gerekli ilanları inceleyebilir, teklif verebilir, teminat yatırabilir ve ihaleye girebilirsiniz. Dördüncü sitemiz Ziraat Bankası'nın. Yine Ziraat Bankası da aynı zamanda sattığı ev veya arsalar, satılık gayrimenkulleri e-satış sitesi üzerinden görebilirsiniz. Yine burada muammel bedelleri var. Sizin yatırabileceğiniz teminat bedelleri var. Bunları banka üzerinden teminat yatırdıktan sonra ihaleye girersiniz. Burada özellikle de satılık konut, iş yeri, arsa ve özel gayrimenkuller kısmından gerekli adres bilgilerinizi il ve ilçelere girdikten sonra burada istediğiniz ilanları görebilir ve kendinize uygun bulduğunuz ilana teklif verebilirsiniz. Beşinci sitemizde Halk Bankası gayrimenkul. Yine Halk Bankası da aslında tüm bankaların, artık çoğu bankanın e-satış sistemi üzerinden e, gerekli icralık olmuş, ihaleye girmiş bazı ilanları var. Bu ilanları tek tek inceleyebilirsiniz. Mesela beşinci sitemiz Halk Bankası'nın gayrimenkulü. Mesela bir tanesini İstanbul Şişli'de inceleyelim. yüz yetmiş üç metrekare teklif verilmiş. Herhangi bir teklif verilmemiş şu an mesela. Gerekli içerisinden dışarısından resimleri belirtilmiş. İşte hisse oranı, konut mu, bütçesi, başlangıç bedeli, minimum artışı, maksimum artışı ve tüm ilanları aslında siz buradan gerekli ilanları, istediğiniz size uygun ilanları inceleyebilirsiniz. İl, istediğiniz il, ilçeyi, kategori türünü, en düşük fiyatı, mesela kategori türlerinden arsa mı, mesken mi, iş yeri mi olduğunu seçebilirsiniz. Bu beş sitede aslında gerekli devlet kurumları olsun, bankalar olsun, size ucuz araba, ev ve arsa alabileceğiniz bazı siteler. Bu sitelerden bahsettim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.